Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün size Call of Duty Black Ops 3'te silahlarınıza nasıl Türk bayrağı yapacaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Benim bir sürü silahımda severek oynadığım silahlarımda bunlar var. Şimdi arkadaşlar menüye geliyorsunuz, oyunda multiplayer'e girip buradan Options tuşuna basıp menüye geliyorsunuz. Buradan Paint Shop'a giriyorsunuz. Buradan istediğiniz silah seçimi Argus seçeceğim. Argus'a giriyoruz. Create New diyoruz. Tekrar X Choose diyoruz. Buradan Petros'a geliyoruz 1'e basarak. Ondan sonra şu dördünde birini seçin arkadaşlar. Şunlar. Ben şunu alacağım. Bunu arkadaşlar büyütüyoruz. Şurada gösteriyor. Sağda, solda gösteriyor size ne yapmanızı. Ben size kısaca anlatayım. Sağ R topunu çapraz aşağı doğru itersiniz arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Şey büyüyor. Yapacağınız emblem büyüyor. Eğer R topunu çapraz yukarı doğru iterseniz küçülür. Onu da söyleyeyim size. Nasıl yapacağız derseniz. Şöyle şu kadar iyi. Da şöyle biraz daha. Sonra üçgene basıyoruz. Burada direkt seçiyoruz. Rengimi seçtim. Sonra onu X'e basıp işini bitiriyoruz. Sola kayarak tekrar X'e basıp diğer işlemimizi geçiyoruz. Buradan Tools'a gelip şu aşağılara inip şu yuvarlağı alıyoruz. Yuvarlağı şöyle iyi buraya koyalım. Sonra tekrar sağa döndük. X'e basıyoruz. Buradan tekrar yuvarlağımı seçtim. Şu aynı boyutta olsun. Üçgene basın. Tekrar rengini seçin. Şöyle biraz daha koyusu açık olacak şu. Aynen. Şöyle oldu. Biraz daha git. Aynen şöyle hilal yaptık. Sonra tekrar X'e bastık. Sağa döndük. X'e bastık. Buradan en aşağıya kadar Tools'a geliyoruz tekrar ve en aşağı iniyoruz. En aşağı indik. Yıldızımızı küçültüyoruz. Yıldızımızı küçülttük. Şöyle oldu gibi, biraz daha küçültelim. Oldu. X'e basıyoruz. Sonra geri geri gidiyoruz. Yani yuvarlak tuşuna basıyoruz. Burada save diyor ya da vazgeç diyor. Burada isim veriyorsunuz. Yapacağınız şeye, yaptığınız bu paint shop'a. Burada ben isimlerini Tuna diye koydum. Save diyorum ve arkadaşlar benim burada görmüş olduğunuz gibi oluştu. Daha sonra bunu nasıl, yani silahımızı nasıl koyacağız onu göstereceğim. Burada public match diyoruz. Buradan create a class diyoruz. Buradan ha neredeyse silahınız. Oraya geliyoruz. Üçgenine basıp görmüş olduğunuz gibi camo, paint shops ve weapon prestige var. Buradan camo'dan istediğiniz bir camo seçebilirsiniz. Benim epic camo çıkmıştı kasa açtığımda. O var. Paint Shop'a geliyorsunuz arkadaşlar ve istediğinizi seçiyorsunuz. İstediğiniz Paint Shop'u. Benim burada iki tane var. Tuna 116 ve Tuna yazıyor. Tuna'yı aldım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hem camo'nuz duruyor hem de Paint Shop'unuz onun üstünde böyle gayet güzel bir şekilde duruyor arkadaşlar. Yani bence güzel oldu. Argus'a gayet yakıştı.
Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla böyle Call of Duty Black Ops 3'te tanıtım bölümleri istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla başka Call of Duty bölümlerine görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.